Evet arkadaşlar, Ankara'nın Çubuk ilçesinin Karadana köyünün az büyük şehir olduktan sonra mahalle olarak geçiyor. Fakat köy Karadana köyünün hemen biraz daha ilerisinde, köye girmeden devam ederseniz yola, Bodurlar isminde bir mahallesi var. 7-8 tane evden oluşan bir mahalle, köye bağlı. Fakat arabamı park ettim ama kimselere rastlamadım. Kimseler yok. Sadece tavuklar ve kediler geziniyor. Dönüşte orayı da gösteririm size. Hemen köyün üstündeki tepelikten tırmandığınız zaman arkada gördüğümüz jeolojik oluşumlar var. Biraz Kapadokya'nın havası var burada. Burada Roma ve Bizans dönemine ait kaya yerleşimleri bulunmaktaymış. Birazdan oraya doğru yürüyeceğim. Evet. Gerçekten değişik bir burada bir oluşum var. Kayalar Kapadokya gibi şekil almış. Bakın çok kısıtlı bir alan aslında. Diğer çevresinde de tepelik bir alan var. Burada yakınlarda kale olduğundan bahsediliyor. Acaba şu karşı tepe mi? Bu mevki olduğu gibi antik yerleşim. Burada bir zamanlar Romalılar ve Bizanslar belki bir kasaba ya da köy şeklinde dahi olsa yaşamışlar. Yalnız dikkatimi çeken bir husus var. Hemen bu antik yerleşimin yakınında taş ocakları var. Bu taş ocakları çok tehlikeli. Eğer gerekli önlem alınmazsa bunlar daha önceki birçok yerde olduğu gibi, mesela Ankara'nın Hasanoğlan kasabası var. Burada Roma dönemi kavarını taş ocakları yok etmiş. Müzenin dahi haberi yok bundan. Bunu müzeye bildiren benim. Haberleri yok. Fakat taş ocakları buraları yok etmiş. Çünkü adama verilen görev bu taşları kır. Üzerinde ne yok gibi bilgisi de yok. Burası gayet korunaklı bir yer. Fakat yakın su var mıydı? Yok mu oldu? Sanırım ağaçlar vesaire olduğuna göre bir zamanlar burada su kaynakları da vardı. Çünkü su kaynağı olmazsa yaşam da olmaz. Taşlık bir yer. Tarım yapmaya uygun değil. Bakın şu ilginç bir oluşum var. Sanki elinden çıkmış gibi. Ha bakın yaban güvercin havalandı. Demek ki insanların pek geldiği yerler değil.
Evet, şu gördüğünüz kaya değişik bir oluşumu var. Sanki bunlar tırtırlı hale getirmiş, merdiven haline getirmiş gibi. Belki de antik çağlarda Kibele tanrısına tapılan bir platformdu. Evet, şimdi şurada gördüğünüz gider var. Oluşumlar var. Muhtemelen bunlar antikten kalma. Acaba girebileceğiz mi? Evet, bakın burada kayaların arasında bir merdiven var. Evet, Frig vadilerini attı bana Akariski. Bu merdivenden bakalım. Düşmeden çıkarsam oradan yayına devam edeceğim. Evet. Nefes nefese kaldım. Çıkması o kadar da kolay değil. Tahta bir merdiven bir şey koymuşlar ama. Evet. Şimdi gerçekten çıktığımıza biraz değdi. Burada değişik oluşumlar var. Şu an çok havada el getirmediğim için fazla riske girmek istemiyorum. Fakat gördüğünüz gibi bakın buralar oyulmuş. Havada aman tanrım, az kalsın çukura düşüyorduk. Muhtemelen defineci çukur. Evet. Arabada el fenerim vardı fakat akıl edemedik. Bakın buraya kuş yuva yapmış. Evet, nereye gitti belli olmuyor. Bakalım. Evet. Allah'tan cep telefonunun ışığı var. Evet, bakın buralar oyulmuş. Ve aşağı bir yerde. Evet, bir buraya inelim. Evet, buraya ilk kez sizinle beraber girelim. Şimdi buraya girelim.
Burada su yer var. Yarasları. Evet, bu mağarada yanların tek mi olduğum için <laughs> cesaret korkmak ziyade hangi burada bir yere düşe de başıma bir şeyse benim bana olduğuna bir olan kimse, o yüzden istemeyeceğim. Zaten burası değişik bir yer. Evet, burada giden bir burada kalın. Bakın aşağı aşağı gidin. Bakın burada bir var. Burada devam eden bir yağ var. Buraya çıkabiliriz. Bir deneyeyim. Bu meşe koyma yeri gibi. Bir ben deneyeyim. Aşağıdan. Evet. Bir kapatalım. Evet, bakın devam ediyor. Gerçekten burası çok güzel ve değişik bir yer. Evet, buradan çıkayım. Telefonu cebime koymak zorundayım. Buradan devam edelim. Evet, zar zor da olsa yukarı çıktım. Ha bakın kuş yavrusu. Bunları ürküttük maalesef. Bakın, Ürgüp Göreme peri bacaları gibi buralar oyulmuş. Bakın vadiyi görüyor. Aynen Ürgüp Göreme ya da Afyonkarahisar'daki gittiyseniz ya da gidin peri bacaları gibi oluşumlardaki insan yerleşim yerlerindekilerin aynısı. Yani burası Ankara'nın Frig Vadisi. Bakın buraya pencere yapılmış. Burası gerçekten bir gözetleme yeri sanki. Evet. Bakın.
Evet, şimdi buradan birazcık şuraya bakalım. Burası hiçbir yerde yok. Videosu vesairesi. Bakın burada burası küçücük bir yer ama buraya bir şeyler oymuşlar. Evet, çok ilginç. Bakın buraya niş denen bir şeyler koymak için girintiler yapmışlar. Evet, bu da yine Karadana köyüne bakan kısım. Bu kuş ölmüş. Nereye? Yok burası. De iki yer koydum. İnşallah yüzümden bir şey gelmez. Nerede böyle? Yapıyor. Yakın. Burası bir yaşam. Buradan çıkalım. İneceğiz şimdi. Kazası belası inelim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Çıkmak için evet, girinti yerleri var. Fakat gitmiyorsunuz. Evet, şimdi çıkalım. Bak geç bir dik çağda. Evet, çıkışa geldik. Burada kamerayı kapatacağım. Şurası da ilginçti ama burası bayağı karanlık. Buraya giremiyorum. Evet. İnşallah burada sağ çıkarım.
Evet, kusura bakmayın, nefes nefese kaldım ama mecburum çünkü kısa sürede burayı bitirmem lazımdı. Evet, bakın muhtemelen demin girmedim tünelde buradan çıkıyor. Belki de oradan gitseydim. Bir bakalım buraya da. Evet, sanırım böyle ama kapanmış da olabilir. Bu merdiven ben inerken <laughs> kırıldı. Evet, maalesef. Bundan sonra da herkesin çıkabileceği bir yer değil. Evet. Şimdi buradan çıkalım. Evet arkadaşlar, biraz önce dışarıya baktım. Tünel çıkışları. Öyle gizli yapılmış ki dışarıdan gözükmeyecek şekilde. Muhtemelen Bizans dönemi. Çünkü Kapadokya ve Frig Vadisi'ndekiler de Frig dönemi, Frig diyorum. Bizans dönemiydi. Bunlar da Bizans döneminde saklanmak, düşmanlardan korumak amacıyla yapılmış yerler. Bakın burada da çok ilginç iki yer var. Niş şeklinde. Dediğim gibi belki de Bizans değil, Roma döneminde de burada yerleşim vardı. Bakın çünkü bunlar belki tanrı ve tanrıçaların heykellerin konulduğu tapım yerleri. Bakın buradan da su çıkıyor. Bu kayanın altından su çıkıyor. Bu kayanın tercih edilme sebebi özellikle hem su çıkması hem de işlenebilir olması. Bakın burada iki tane niş var. Burada daha önceki kaybolmuş o zamanki tanrıların heykelcikleri konup burada ibadet yapılıyor olabilir. Tabii ki benimki teori. Bakın. Olduğu gibi kayalık. Belki burada yaşayan insanlar keşişlerdi, rahiplerdi. Burada bir araştırma yapılması lazım. En azından çevrede belki bir köy vardı ve burada keşişler onlardan yardım alarak hayatlarını idame ettiriyorlardı. Şöyle biraz daha çevreye de bakalım. Evet, kondisyonunuz yoksa buraya hakikaten denemeyin. Çok tünellere çıkması zor. Evet, burada da değişik kaya oluşumları var.
Evet, çok güzel. Bakın insan burnu, insan yüzü işlenmiş gibi. İçeride kuş yavrularını ürküttüm. İnşallah başlarına bir şey gelmez. Evet, yayınımızı Bodurlar Mahallesi'ni de göstererek son vereceğim. Evet. Son kez uzaktan bir daha bakalım. Bakın karşıda görebiliyor musunuz bilmiyorum. Burada su kaynakları var. Kayaların üzerinden sular akıyor ve kuşların burayı tercih etmesinin sebebi de bu. Kuşlar için su kaynağı var. Muhtemelen buralarda dere yatakları da vardı. Şurası bakın dere yatağına benziyor. Burada şu an yabani güvercinler ve başka kuşlar yuva yapmış. Yarasalar var. Evet, buraya kimsenin gelmediği çok belli. Bu kuşlar rahatsız olmadığı için. Ankara'nın bilinmeyen yerlerinden bir tanesiyle bugün sizi tanıştırdım. Evet, Karadana Köyü'nün Bodurlar Mahallesi'ndeki 77 yaşındaki teyzemizle birlikte videomuzu sona erdiriyoruz. Birazdan bana ayran ikram edecekler. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.